O gazetenin henüz elde edilmesi teknolojik olarak mümkün olmayan bir fotoğrafı basabilmesi meselesi var. Yani Atatürk'ün Selanik'teki evine olan bombalı e, saldırının fotoğrafı e, hemen haberle beraber o gazetede çıkabiliyor. Hazırlanmış bir haber olma ihtimalinin çok güçlü olduğunu anlıyoruz. O zamana kadar belirli sayıda tirajı olan bir gazetenin birdenbire on üç dört misli tirajla ikinci baskı yaptığını biliyoruz. O tirajın para, gazete parasının, kağıt parasının nereden geldiği hakkında hala soru işaretleri var. Hala açıklanmamış bir e, bilgi bu. E, dolayısıyla da e, şunu söyleyebiliriz ki o gazete ne olacağını önceden, ne kadar önceden bilemeyiz ama önceden biliyordu ve buna göre de e, kendisini hazırladı. İkinci baskıyı yaptı e, ve toplumu ajite edebilecek olan da bir manşetle çıktı.